Sevgili dostlar merhaba. Yitik Hazine'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hikem-ül Atayiye'nin kırkıncı hikmetinde bir kez daha hatırlayacak olursak, İbn Ataullah el-İskenderi Hazretleri şöyle buyuruyor. Bir talep için niyetin Allah'ın gayrısına ulaşmamalıdır. Çünkü cömert ancak isteklerin kendisini aşamadığı zata derler. İzah kısmından biraz bahsetmiştik. O bölümü şöyle bir özetleyecek olursak, eğer bir isteğin varsa o isteğin gerçekleşmesi için Cenab-ı Hak'tan gayrısına başvurma. Çünkü istekleri çözebilecek olan kişi cömerttir ve cömert diye o kişiye derler ki hiçbir istek kendisini aşamaz. Ne istenirse yapmaya kudreti yeten, o da ancak Allahü Teala'dır. Dolayısıyla Allahü Teala'dan iste, cömertlerin cömertinden iste diyor. İzah kısmında Kastamonlu Balıklızade Ahmet Mahir Efendi bir başka boyuta girerek diyor ki, isterken yaptığın bir ameli öne sürerek isteme. Yaptığın güzel şeyler sana varlık olarak sanki istediğin şeyi hak ediyormuşsun gibi isteme Allah'tan. Ya da isterken işlediğin günahlardan dolayı sana o şey verilmeyecekmiş korkusuyla da isteme. İstemekten vazgeçme. Çünkü ne yaptığın bir güzellik Allahü Teala'nın sana bir şey vermesine sebep olur, ne de yaptığın bir hata Allahü Teala'nın sana o şeyi vermesine engel olur. O sebepsiz verendir. O istediğine, istediği zaman, istediği şekilde, istediği kadar verendir. O kün feyekûn olan Rab Teala'dır. Ol der, oluverir. Bir sebep olmak icap etmez. Günahlarından dolayı istemekten vazgeçme. Sevaplarını öne sürerek de isteme. Cömerttir. Cömert, karşılıksız veren kişiye derler. Bir karşılık bekleyerek veren cömert değildir diyordu buraya kadar olan kısmın izahında. Şimdi buradan sonra da Allah dostlarının bu bahiste söylemiş olduğu bazı ifadeler var. Onların üzerinde duralım. Mesela Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri buyurmuş ki, cömert ihtiyacını dile getirmeye seni mecbur bırakmayandır. Muhteşem bir tarif. Cömert, kendisinden bir şey istemeye gittiğinde sen söylemeden sana o şeyi verendir diyor. Seni söyletmeyendir. Benim şöyle bir ihtiyacım var, halleder misin demeyendir. Aslında buradan baktığınızda cömert yine Allahü Teala'dır. Çünkü hani vermek istemeseydi istemek vermezdi buyuruyorlar ya, o önce vermeyi murad eder, sonra kuluna istetir. Hatta bazen istemeden verir. İstemek zorunda bırakmadan verir. Eğer istetiyorsa kulunun istemesi hoşuna gittiği için istetiyordur. Kuluna daha çok vermek için istetiyordur. Şimdi normalde cömert kişi şudur. Bir ihtiyacınız var, gider arz edersiniz, o da o ihtiyacı görür. Bu ihtiyaca karşılık bir şey bekliyorsa tam cömert değildir. Hiçbir şey beklemeden veriyorsa cömerttir. Ama bunun üstünde şöyle bir cömertlik vardır. Siz gittiğinizde siz istemeden sizin isteğinizi yerine getirir. Sizi istemek zorunda bırakmaz. Çünkü istemek zillettir. Kuldan istemek zillettir. İstetmeden verir. Bu bir cömertliktir. Ama bunun üstünde bir cömertlik daha var. İstetir. Şunun için istetir. Bir liraya ihtiyacınız vardır. Size bir trilyon ihsan etmek istiyordur. İstetir. Bir liralık istetir. Hadsiz hudutsuz verir. Ama hadsiz hudutsuz verebilmesi için, vermesi için, verebilmesi yanlış ifade oldu. Vermesi için bir liralık istemeniz gerekiyordu. Bu da cömertlerin cömertidir. Daha ötesi hiçbir şey istetmez. Her şeyi verir. Allah Teala. Devam edelim. Harisi Muhasibi Hazretleri de şöyle söylüyor. Cömert, verdiği kimse hakkında itina göstermeyendir. Birine bir şey verdikten sonra o kişiyi diğer insanlardan ayırmayandır. Hiçbir şey vermediğiyle her şeyi verdiği arasında fark gözetmeyen cömerttir. Ve tasavvuf ehlinin bazısı cömert, ümid edenlerin ümidini boşa çıkarmayandır buyurmuşlar. Allahü Teala'dan ümit kesmeyiniz diyorlar ya, günahınız ne olursa olsun, haliniz ne olursa olsun, durumunuz ne olursa olsun. Allahü Teala kendisi söylüyor bunu. Benden ümidinizi kesmeyin diyor. Cömertlerin cömertidir çünkü. Cömert, ümit edenlerin ümidini boşa çıkarmayandır.
Cenab-ı Hakk'ın Teala cömertliğinde bir başka boyut ortaya çıkıyor. O ümidi boşa çıkartmadığı gibi aman ha ümidini kesme diye de istiyor senden. Sakın ümidini kesme diyor. Vereceğim. Bütün bunları hülasa edecek olursak cömertlik hakkında söylenenlerin umumisi şudur. Cömert, şimdi burada bu kısma geçmeden dilerseniz bugünkü programın vaktinin de sonuna doğru geliyoruz. Bu kısmı bir sonraki programa bırakalım fakat özetle şunu söyleyelim. Mesela diyorlar ki Allah dostları, yarın Cenab-ı Hakk'ın sana nasıl muamele edeceğini merak ediyorsan, bugün Cenab-ı Hakk'ın yarattıklarına nasıl muamele ettiğine bak. Sen onun yarattıklarına nasıl davranıyorsan o da sana öyle davranacak. Dünya için söyleyecek olursak, bir başka ifade edişle, cömertlere cömert olunur. Verene verilir. Hani men la yerham la yurham buyurmuş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Merhamet etmeyene merhamet olunmaz. Merhamet et ki merhamet bulasın. Cömertlik yap ki, yapabildiğin kadar cömertlik yap ki sana da cömert olunsun. Rızık bahsine taalluk eden bir husus belki ama şu kadarcını söyleyip geçelim. İnsan kazandığı kadarını harcamazmış. Harcadığı kadarını kazanırmış. Mananın rızık ölçülerinden bir tanesi. Harcadığın kadarını kazanırsın. Ve her verdiğin şeyle beraber malın eksilmez, artar. Allah için veren malını artırmış olur. Nefsi için saklayan malını azaltır. Farkında bile varmaz. Şimdi burada bu hususa işaret eden bir takım bir genel kaideler var. Onu da bir sonraki bölümde yorumlayalım ve bir bakalım şöyle, hani Cenab-ı Hak Teala'dan cömertlik bekliyoruz ama biz bu söyleyeceğimiz ölçüye göre ne kadar cömertiz?